Arkadaşlar ben Deniz.
Ben Merve.
Ve bugün sizinle kafa topu oynuyoruz. Yanımda Merve var. Hoş geldin Merve.
Hoş bulduk da bu benim içimden geçiyor kanka.
<laughs> Kanka bir saniye ben.
Top benim içimden geçiyor.
Arkadaşlar bunun için like hemen. Abi şu an kafa topu ilk defa çekiyorum ha. Abi size lütfen like atın arkadaşlar. Merve bir şey söyleyeceğim. Merve bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Sen iyi oynuyor musun?
Yani fazla değil.
Çünkü sen alışamadın yani. Neyse.
Evet ya, ilk ikinci oynayışım bu dostlar.
Yok. Harbiden mi?
Evet.
What the?
Çok kötü oynuyorum, kusura bakmayın.
Neyse arkadaşlar şey.
Evet dostlar.
Tamam. Neyse hadi bakalım atalım ve gol be.
Abi ya. Üstümden geçiyor top.
Ya bir şey olmaz ya. Abi diyebilirsin. Ben senin abinim.
Evet dostlar. O benim abim.
Neyse. <laughs> Ya abi tamam ya. Yapma sen.
Abi git.
Abi bir saniye arkama bakmam lazım. Kapıyı kapatmam lazım. Bir saniye. Ya kanka ya.
Efendim.
Arkadaşlar ben bu arada Duvar Gaming'im.
Ben de Lamba Gaming.
Lamba. Lambasın sen çünkü. Allah'ım yarabbim şu an ışık açık. Allah'ım yarabbim şu an hiç düşünemiyorum. Ve işte gol be. Gol gol gol. Arkadaşlar bunun için like atmayı, abone olmayı unutmayın ve 2 abonem var şu an ha. Değil mi kanka? <clears throat> Abi sen İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Evet.
<clears throat>
Evet.
Ben de İstanbul'da yaşıyorum beyler. Ve hanımlar. Allah bekler. Allah bekler. Hadi bir golüm de. Abi senin skinin çok kötü. <laughs> Bir de buraya ya. O bu kız 0 TL miydi?
Evet.
Ya ne kadar çakallar ya. Oğlum bir gol atamıyorum ya. Top içimden geçiyor.
Ya kanka.
Geçemedim. Allah be.
<laughs>
O nasıl bir gülüştü ya. Neyse.
Dur ya abi, git yanımdan.
Ya hayır o benim kalem.
Tamam, benim kaleme gelme o zaman sen de.
Oğlum tamam sus. <laughs> Oğlum ne oluyor ya?
<laughs>
Top içimden geçiyor ama. Ama haksız.
Kanka ne olur eşit gitsin.
Ya hayır.
Yeah! <laughs> Kanka.
Ay eşit gidemez lan.
<laughs>
Eşit gidemez. Yes be.
Ya kanka. Lütfen kanka lütfen.
Tamam. Eşit mi gitsin? Tamam. Dur o zaman dur. Bekle. Ay pardon kanka.
<laughs> Arkadaşlar eşit.
Kanka tamam.
O.
Abi sen de bekle bekle kanka. Kanka bekle.
Tamam bekliyorum.
Oğlum topu elleme lan. Oğlum topu elleme gözünü. Abi diğer oyuncu diyor. Allah bekler. Abi. Allah senin bin bir
<laughs> Ben hileciyim.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bunun için like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.